Varsa bilgisayarında devam et.
Merhaba, ben Lethal Company.
Aa, sheet metal buldum.
Çok iyi.
Me when I see 90 pounds of abandoned copper.
Açın kapıyı.
Derin, biraz mikrofonu kıssana.
Benimkini kız. Escape'e bas.
Çok iyi, tamam. Dümdüz benim sesim bana geri geliyor. Şimdi okey.
Beyler alt kata inmemiz lazım.
Evet, kulaklık değiştirebilirim.
Burada daha bir cacık yok.
İyi olur aslında.
Dur, kulaklık değiştireyim.
Bayağı geliyor ses.
Bir dakika bekle. Tamam.
Gel Mehmet, biz seninle küçük küçük yerlere gidelim.
Gel gel.
Derin duymayacağız değil mi? Çok iyi.
Çok göt olacağız. Çok göt olacağız hissiyatı geliyor ama.
Sana hiçbir şey olmaz. Big Bolt. Indira Gandhi.
Duyuyor musunuz beni?
Evet.
Tamam. Nereye?
Tamam, ben bunu geri taşıyayım.
Sen mi aldın?
Bu önemli bir şeye benziyor.
Tamam ben Axel'ı ön kapıya bıraktım bu arada, haberin olsun.
Bu ne lan? Oha.
Mehmet Engine buldum. V8 Engine. Biz bunu geri götürelim beyler. Bana yardım edin.
Gel gel.
Ya sonra geri götürür müyüz ya?
Yok, şey yapamıyorum.
Aa, ananı sikeyim, canavar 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 canavar.
Ne?
Ne?
Nerede oğlum? Ne ara geldi?
Çıkışı yolumuzda.
Yok be, ne canavarı, sallıyor götünü. Ana o ne lan?
Git bak.
<laughs> Sallıyor götünden. Birazdan götümle seni sallayacağım.
Kaan sen git. Mehmet bak senin elinde item yok.
Kaan elinde ah orada orada.
Ne?
Mehmet senin elinde item yok.
Köşeye doğru zıpladı.
<laughs> Sen distract'le bizi.
Ananı sikeyim.
Ya bu ne? Aa, arkamızda.
Aa, böcek mafyası, böcek mafyası. Koş.
Beyler, benim staminam yetmiyor beyler. Beyler, elimde ağır. Elimde ağır şey var.
Buradayız.
Aha çıktım.
Ne?
Aha, aha elimde ağır şey var. <laughs>
Ne var? Değişik bir böcek gibi bir şey var.
Little fella.
Aga içeride aks vardı ama ben bıraktım onu.
Ne?
Body spray.
<laughs> Biz nereden geldik lan? Beyler.
Aksımı çaldı orospu çocukları.
Ne aksi oğlum? Biz nereye gideceğiz? Çok yavaş yürüyorum. Bana yol gösterin.
Gel gel buradan, buradan aşağı. Ama aşağıda canlı bir şey var.
Mehmet, nasıl satıyoruz?
Ha canım.
Sen bakmıştın ona.
Galiba şuraya aynı anda koyacağız ya da aşağı inen şeylere. Use the terminal by route to the ship by the company building.
Yok o geri mi dönmemiz gerekiyor yani?
Big bolts.
Yani nereye bunu dolaba bırakabiliyor muyuz?
Ben bunu koyamıyorum.
Ha. Hı. O ne ki?
V8 engine.
Yani ne yapsak? Dur Other diye bir bakayım.
Mehmet dışarı kilitledim.
O aç lan kapıyı. Onun süresi var. Zombi bir şey gelirse harbiden kitlemeyiz.
Baya hızlı bitiyor süresi.
Şu anda geminin dışında 6 obje kalmış.
Peki.
Vaktimiz var. Zorlayalım mı?
Aynen.
Ya bir daha bir gireriz de nasıl satacağımızı da öğrensek güzel olur.
Sıkıntılı yerler. Sıkıntı.
Kaan, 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 Kaan.
Merhaba.
Tamam. Ha, İçeri girdik baktık dedik öldün herhalde bir yerde. Neredesin gidelim.
Evet geziyorum.
<laughs> Bir insan bir söyler bana.
Merhaba Cükşe. Burada değişik bir şeyler uçuyor bu arada, haberiniz olsun.
Şu şeyi eline al da belki yok olur. Kapıyı da kapatalım. Tamam. Moves.
It must be in orbit. Ne? Ha, bitti mi? Nasıl bitirdiniz?
Yani sen bitirdin. Kapıyı bir süre kapatınca bitti mi ya da? O da olabilir.
Öyle mi? Ha.
Yok, ben gemiyi kaldırdım.
Ha, kaldırdın.
Nasıl? Ha.
Peki.
Döndük mü şu anda şeye?
Ya o orbitteyiz şu an.
Evet, ben bir flashlight satın alıyorum.
Tamam, nasıl satıyoruz? Üç tane alsana. Hepimize al. Veya iki tane al.
O kadar paramız yok. Bir tane alayım, beraber gezeriz.
Bir tane tamam, bir tane al, beraber gezeriz.
Bu şeyin değeri ne bu arada?
Bunları nasıl satıyoruz şimdi? Dur. Şunu bir okuyalım.
Ya bizim aslında base'e dönmemiz gerekiyor.
Yok.
Burası base zaten.
Base'e dönüp base'e satıyoruz.
Burası base.
Aa, burası değil, burası değil. Ana üst var başka bir yerde. Deadline'ın önemi de o zaten. Zamanda dönmezsek
Company building var. Aynen.
Ha, şimdi bir company build.
uzaya
Kaan, bir company building'e götürsene bizi.
land ship'e sakın basmayın. Terminalden yapılacak o.
To prepare your scrap to place on the counter in bulk. Ding the bell until the company answers the door and remain quiet.
O Pro flashlight varmış. Stun grenade. Çok iyi.
71 Gordion diyor. Geldik mi? Aynen. Nasıl satıyoruz şimdi?
Açın kapıyı.
Kapıyı mı açacağız?
Gemiyi indirmemiz lazım. Ben indiriyorum.
Bunların hepsini satmak istiyor muyuz beyler?
İndirelim gemi. Evet, satalım, kurtulalım işte, para alalım. İndirdin mi gemiyi?
İndiremiyorum. Ellerim
Scrap metal'i falan satacak mıyız ya?
Ben indirdim. Satalım canım.
Tamam, satış alanında sessiz olun.
Niye sat? Aynen.
Beyler.
Konuşmayın diyor. <laughs> Kapıyı çalacağız.
Konuşmadım.
Hocam, delivery.
53.
Ha, koy koy koy.
Mal
Şuraya koy.
Çağrı koydu.
Diğerini de koy, diğerini de koy. Ne oluyor lan? Aa!
Aha! Beni parmakladı. Beni alır mı acaba?
E, para nerede?
Aa, ne?
Your work keeps the company happy.
Teşekkür ederim.
51. Tamam. Kaan, senin flashlight bu herhalde.
Ha, okey. Merhaba, ben Flashlight.
Aldım ben. Gel veririm.
Tamam. Aldın mı? Sıkıntı yok. Gidiyor.
Beyler.
Hmm.
Bok yoluna gidiyoruz ama hadi bakalım.
Yok, seslerde bir sıkıntı yok.
Bu şirket ne şirket, ne satıyoruz? Fast.
Taşak. <laughs>
<laughs>
Beyler, Sun Behind the Wall diye bir tane journal buldum.
Aa, ne diyor? Oku. Niye atlıyorsun oraya?
Nasıl okuyorum?
Ah.
Get log. Geri gel, geri gel.
Neyse gel gemiye gidelim.
Ah, su yükseliyor lan.
Biz gidiyoruz şu an. Acaba ölürsen itemların düşüyor mu?
Evet.
Bence düşmemeli.
Evet.
Ha bir de böceklere dikkat edin. Böcekler eşyanızı alıyor.
Hı.
Göt.
Kaldırıyorum. Kaldırsam ne olur acaba?
Kaan, flashlight'ını istiyor musun?
E okey, var. Bir işe yarayayım. Para geldi, alabiliriz de aslında.
Da kotamız yok.
Ya daha almayalım. Yok. Flashlight bir tane yeter. Şimdi hangi moon'a gidiyorduk?
Walkie talkie alacağım hepimize. Bence gerekli.
Walk alma, alma bence. Alıyorsan bir tane. Alıyorsan bir tane.
Flashlight'ın şarjını doldur.
Walk talkie bir tane.
Flashlight'ın şarjını doldur.
Tamam.
Walk talkie bence şey için işe yarar. Biri monitörlerse gemide kalıp onun için işe yarar.
Yine de alalım bir tane.
Bir tane al.
Tamam.
Inventörde yerimiz de yok. Bir de onu da düşün yani.
Aha.
Çok.
Nereye gidiyoruz o zaman? Şey götüreyim mi bizi?
Yine ilk gezegene bence bir götür. Orayı bir şöyle explore'layalım. Para istiyor mu oraya gitmek için?
Kaldırsanıza şeyi.
Bedava.
Ya bedava orbitle bizi.
Beyler beyler kapı 20 ila 40 saniye arası dayanıyor,
Aa.
Aa dur, şey geldi lan.
haberiniz olsun.
Ya hayda. Tam delivery gelmişti.
Lan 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 lan.
Aa ne?
Kaan.
Alamadım. Alo?
Kaan, duyuyor musun? Aldın mı?
Casualties. 1.
Öldün lan.
Öldüm, almadı.
On
Alamadım da. Flashlight da gitti.
ya mal.
<laughs>
Ya aptal mısın ya? Niye atlıyorsun? Buranın ışığını kim kapadı bir de?
Kapı da açılmıyor.
Yanlışlıkla yere de walkie talkie attım. Abi şuranın ışığını bir açın, niye?
Işık tuşu ben nerede bilmiyorum.
Dur buldum buldum. Yok bulamadım. Burada bir yerde ama.
Geri ilerleyin, geri ilerleyin.
Ne?
Heh.
Ah.
Walkie talkie. Ya aptal herif ya. Geri dönün, geri dönün.
Company'e mi?
Ben dedim.
Kesinlikle atlayacaktım oğlum.
Yine company'de miyiz?
Aynen.
Ben öleceğimi zannetmiyordum ya.
Ha, mallar git.
Ben bekletir beni diye düşünüyordum.
Aynen mal gitmiş beyler.
Üzücü.
Aferin amına koyayım.
<laughs> Nereden bileyim?
<laughs>
Flashlight'ım da gitmiş mi? Gitmiş.
Bir para kazandık. <laughs>
Neyse bir flashlight'la walkie talkie alıyorum o zaman ben.
Ya aç şu kapıyı, sikerim seni Mehmet ya.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi o zaman kaldırayım bizi.
Allah Allah.
Kaldırın bizi.
Ya çekil terminalde, tamam.
Ben terminalciyim.
İndir kaldır havalandır.
Yani geri zekalı.
<laughs> Bence hiçbir sıkıntı yok.
Walkie talkie şey, flashlight ne kadar?
12 ucuzdu ya.
Var. Bir tane al da bari indiğimiz, inelim inince al.
Ya sus ya.
İndiğimiz yerde olsun bari.
Hadi hadi eksperiment.
Ya terminalde back hareketi yok ya, çok sinir.
Ya çekilir misin?
Yok.
Ben yapayım, yapamıyorsun.
Yapmıştım ama tam kalkmadan yapmış. Oldu mu? Kalktık mı? Kaç para ödedim?
Oldu, indiriyorum.
Bedava.
Ne?
Store. Oha.
Bir flashlight al. Walkie talkie alma şimdi. Çok pahalı.
Ya Volki.
Alma alma. Çok olur.
Ya para kazanacağız.
Beyler iniş yaptık.
Oğlum o kadar paramız yok. <laughs> Niye alıyorsun?
Almadım. Almadım da.
Evet.
Bence alabiliriz. Günaydın.
Gerek yok, kullanmayız. 9 AM'de gelecek. Bir saate geliyor diyordu. İlk bir gidip dolaşalım.
Man kaç.
Ne? Neyden kaçayım?
Kırmızı bir şey buraya doğru uçuyor. Manticoil.
Nerede lan?
Neyse siktir et.
Ben görmüyorum.
Bence de. Aa, bu mu? Değişik bir şey.
Aynen.
Aa.
Patrick the... Aa!
Aha geldi. Ya ben alayım mı flashlight'ı?
Erkenci de. Yok.
Ver.
Ver lan flashlight'ı.
Gel gidelim.
Ver flashlight'ı. Ben bu şartları al.
<laughs> Mal gibi öl.
Vallahi öldürürüm.
Tamam al al.
Hadi beyler hadi.
Tamam şimdi mutlu bir şekilde ölebilirim.
<laughs> Evet, ölürsen en azından şimdi alabiliriz. Yok olmayacaksın.
Ne bileyim ben öleceğim. Ben geri gelebileceğimi düşünüyorum.
Beyler main entrance diyor da buraya.
Ne diyor?
Ya main entrance budur işte ya. Aa burada delik var.
Yok yok.
Açılmıyormuş. Yok gir.
Hehe.
Ne? <laughs>
Aha ne yapıyorsun? <laughs>
Jort diye diyen en büyük aletiyle çıktı adam.
George. Ha gir bak, bu odayı explore'layalım. Yok bunu.
Değişti lan.
Aa ne? Işıklar açık.
Değişti. Mekan değişti.
Flashlight'ı açma, enerjisi bitmesin.
Değil değil.
Ne yapıyor bu?
Işıkları kapatıyor.
Yok.
Tamam.
Yapma onu.
Şunu... Aa!
O klima.
<laughs> Klima.
<laughs>
Large axle collected. Large axle bendeki.
Gir.
Sağa bak, sağda ne var?
Aa!
Çok kötü şeyler. Girsene. Nereye git flashlight yok.
Işıkları açacağım.
Ha, farklı yerleri açabiliyor musun?
Alıyor mu bir şeyler?
Oğlum çok karanlık.
Hepsini açtım galiba.
Yok yok, sen flashlight'la gir ya burası.
Gel benimle. Burada ominous sesler var. Wedding ring.
Ya ne yaptınız?
Ne oldu Derin?
Ne? Açık git.
Derin neredeyiz? Derin?
<laughs> Böyle bir reaktör gibi bir şey çıkardım. <laughs>
Yani yarra yedik.
Hiçbir sıkıntı yok.
O böcek sürüsünden uzak duralım.
Bence hiçbir şey olmaz.
O böcek bize hiçbir şey yapmaz.
Ya onların geçen içinden geçtim, bana bir şey yapmadılar.
Sivrisinek.
New creature data.
Yok, yapıyorlar ya. Roaming creatures. Aa, ladder'dan çıkamıyorum.
Ellerin dolu. Bu ne, bir tane daha V8 buldum lan.
Saat kaç?
Geri gidiyoruz hadi.
Evet.
Haydi.
Fena para topladık lan, hadi gidelim.
Dur ben bir hızlı bir fener şarjı atayım. Bu şey gitmiyor.
Bence biraz daha mal toplarız ya.
Aa, tek atıyor şarjı ya. Hiç süresi de yok.
Toplarız toplarız.
Hadi gidelim.
İyi.
Reaktöre girmesek mi? <laughs>
Reaktöre girmeyelim. He.
Hadi reaktör.
Radyasyondan öldükten sonra aynısını söyleriz.
<laughs> Mehmet'in elinde item yok.
Ne söyledin ki?
Önden gitsin.
Ya piçler.
<laughs>
Bence okey. Ben buna tamamım.
Bence çok mantıklı.
Bak ışık da yoktu. Ananı sik. Beyler.
Burada ne var? Aç ışığı. Ha, reaktörü
Yok.
Galiba yaktık hepsini.
çıkardık gerçi.
Reaktörü
Kaan gel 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 buradan gel buradan gel. Devam Kaan.
Hangisi sensin? Ben buradan gitmek istemiyorum.
Sağa dön, sağa dön. Aynen, gir oraya.
ben kapadım.
Gir.
Yok.
Bana da fener alıyorsunuz.
Burada fena loot var.
Sikerim yoksa var ya.
Yok, şimdi zaten bir full fener alırız ya. Abi yok ya, bu reaktörü çıkardığım yer, tamam.
Aynı yer, aynı yer.
Tamam. Aşağı inelim o zaman.
Götümüzü sikecekler. Hadi bakalım.
Şşş, bir dakika.
İçeride saati de görebiliyoruz.
Şunu alın.
Aha, aldım ben bunu. Burada
Ben buraya
Tamam başka bir şey yok.
başka bir şey yok zaten.
atlarım.
Atlama. <laughs> Lütfen atlama. Ben çıktım.
Beyler atlayacağım.
Alo öldüm.
Derin ben senin arkandayım ama Kaan'ı tek bıraktım.
Siktir et.
<laughs> Öldüm alo. Duyuyor musunuz beni?
Flashlight var. <laughs>
Feneri bırakmıştım ama. Alabilirsiniz. Yere atıp atladım aşağı.
Fena loot toplu.
Saat 3. Bir kere daha girip çıkar mıyız?
O feneri alın.
Rahat bir daha gireriz ya.
Feneri alın. Feneri alın.
Bence. Aa dur, buradan Kaan'ı izleyebiliyor muyum ben?
Feneri alın.
Yok.
Aa.
Ama buradan izlenebiliyor olması lazım. Dur.
<laughs>
Ha dur buldum.
Nasıl?
Beni duyabiliyor musunuz?
Monitörde düğme var beyaz.
Ha.
Alo?
Tamam.
Kaan niye sabit?
Alo?
Bilmem. <laughs> Sen bir gitsene Kaan'a.
<laughs> Kaan'a çok kötü şeyler oldu.
Ben... <laughs> Ne oldu sana?
Cesedini almaya gidelim mi?
Ha, Kaan Discord'dan konuştu az önce.
Feneri yerde bırakmıştım. Alabilirsiniz.
Tamam. Bence Kaan'a gitmeyelim.
Feneri alın, feneri alın. Feneri yukarıda bıraktım.
Lan Fenerler hep götümüzden olacağız.
Sen nereden konuşuyorsun şu an? Ha, Discord'dan konuşuyorsun.
Yaratık yok, ben aşağı düştüm.
Bizi oyun... Ha, geri zekalı gibi.
<laughs> Feneri koyup atladım.
Tamam. Sen bizi şu an oyundan duyabiliyor musun?
Aynen, aynen duyuyorum.
Duyamıyor.
Tamam. Hangi taraf olduğunu hatırlıyor musun ben? Ha, tamam. Buldum.
Lan bari bana ver.
Ya ne sana vereceğim.
Yarama bak hele. Sağdan.
Alo? Alo? Ha tamam.
Alo.
Keybile koydum da Discord'dan konuşuyorum. Oyundaki chat çalışmıyor. Ölünce konuşuyorum diyor bana ama sizi duyamıyorum. Ya oyunda siz beni duymuyorsunuz daha doğrusu.
Bence ölünce de Discord'u açıp öldüm demeyelim. O şey de güzel.
Derin
Yok yok
<laughs> Ne
kafanı sikeyim.
demem bundan sonra.
oldu abi? Hı hı.
Bundan sonra demem. Siz anlamadınız diye dedim.
Bakayım.
Yani
Aha.
<laughs> niye olduğu yerde duruyor?
Orada örümcek ağı vardı. Çok gitmemize gerek yok. Geri dönebiliriz artık.
Geri geliriz. Acaba bana kaç para vereceksiniz?
Kötü şeyler var. Mehmet aç şu kapıyı ya.
Ben kaldırıyorum hocam.
Dur dur daha. Heh. Start ship de tamam.
Wait for ship to land mi?
Bir dakika. Unable to run, it must be in orbit around the moon.
Biraz beklemen lazım.
Şu an havada.
Tamam. İyi, kalktın orbite. Çok iyi.
<laughs> This is lazy temporary.
Deceased.
Ben geri geldim.
8 dolar kaybettik.
Hiç sıkıntı değil. Aa, bir dakika.
Aa, beyler seri şeye dönün.
Profit quota varmış. Aa. Kötü şeyler olmuş olabilir.
Evet 130.
130. GG.
Evet, 130'u rahat tamamlarız bu arada şunlarla.
Öyle mi diyorsun?
Aha, çok şey yani.
Ha, reaktör aldın değil mi? Abi wedding ring. Wedding ring yok ederiz bence bu arada. Biraz
Aa, beyler dans ediyorum.
çok iyisin.
Ne?
Ne? Nasıl yaptın? Oha, çok iyi. B mi?
Nasıl?
Yok 2-1.
Bayağı iyi. Ben atlarım burayı.
Smooth operator.
Bir şeye hemen basmayın. Ring bell'e basmayın. Hepsini koyalım, öyle basacaksınız.
Ring. Başka var mı?
Ring ding ding.
Vardı sanki.
Var var.
Var var.
Yaptığımız money'nin hesabı yok. O ne lan?
Şey değil mi? 129 kazanıyoruz. Bizi götten sikiyorlar sonra.
Şu an 130'a mı ihtiyacımız var?
Evet.
Aynen. Yoksa uzay boşluğunda yüzüyoruz.
Basmayın. Susalım. Tamam, uzak dur. Tamam.
Kaan'ı mı aldı?
Evet. Tamam, uzak dur dedim. <laughs> Ya amına koyayım gerizekalı, tüm paramızı kaybediyoruz. Tamam, çekil.
Sen de bas.
Dur. Please enter favorite animal. Dog. Please describe your own team dynamic button.
Ya.